Bizim yorumlarda gördüğüm sorulardan bir tanesi G T M ve G G K fonlarını soran bir kullanıcımız var. İkisi de aslında kar payı ödeyen şirketlere yatırım yapan fonlar. İkisi arasındaki farkı birbirleriyle karşılaştırmasını nasıl yapalım?
Şimdi bir tanesi temettü ödeyen şirketlere yatırım yapan bir fon. Öteki de temettü ödeyen şirketlere ama bir tanesi o temettüyü ödüyor, bir tanesi temettüyü kendi içerisinde bırakıyor. Şimdi şey şu, sizin nakit akışına mı ihtiyacınız var yoksa, e, gerçekten iyi şirketlerle bezenmiş bir fona mı ihtiyacınız?
Hmm. Çok.
Ona karar vermeniz. G G K ile G T M aslında bu iki fonun da, e, şeyi, e, içerdiği şirketler yaklaşık olarak muhtemelen aynı şirketler. Ama bir tanesi nakit akışı yaratıyor, bir tanesi, e, o nakit akışını içinde barındırıyor ve onu tekrar yatırıma döndürüyor. Şimdi bana sorarsanız hangisini seçersin Onur derseniz ben açıkçası temettü ödeyen şirketler hisse senedi fonunu, G T M'yi kar payını alıp tekrar yatırıma dönüştürdüğünüz zaman bileşiklendirme etkisini kullanıyorsunuz.
Hmm.
Yani tekrar aynı hisseden aldığınız zaman orada, e, şey yapabiliyorsunuz. Daha fazla getiri yaratmasını sağlayabiliyorsunuz. Öte, öteki türlü kar payı ödeyen hisse senedi fonunda o nakdi alıyorsunuz ve siz farklı bir şeyde değerlendiriyorsunuz. Onu, e, harcayabilirsiniz. O dolayısıyla sizin, e, şeyiniz, e, getiri potansiyeliniz kar payı ödeyenlerde daha az oluyor. Ama ötekinde bileşiklendirme etkisini daha fazla taşıyabilirsiniz. Ben o yüzden nacizane G T M'yi tercih ederdim açıkçası.
E tabii bu biraz da yatırımcının kendi finansal döngüsüne bağlı. Dediğin çok doğruydu. Eğer arada bir dışarıya nakit çıkmaya ihtiyacı varsa o zaman kar payı ödeyeni tercih etmek de iyi bir alternatif olabilir.